Evet arkadaşlar hoş geldiniz.
Burası değil mi?
Amına kodum sen buraya gelemedin mi?
Tamam.
Tövbe yarabbim abi buldun altıyı takip et dedin geldim ben de ne bileyim ben neresi. Burada gidince ben de buraya geldim. Ben buraya çıkıyordum normalde.
Yine akşam oluyor, kafayı yiyeceğim ya.
Yusuf o telefonu sokarım götüne bak. Ben dörde gidiyorum. Sen altıya git. Siktir git.
Gitmiyorum lan. Abi bir tane ayı çıksa şimdi sen öleceğim mızrakla. Satış koymaya gerek yok. Bu taraf değil, bu tarafa gideceğiz. Ben de senin oraya geliyorum.
Aa taş var lan burada full.
Taş mı var?
Ha.
Tamam geldik işte bir tane mekana. Köprü dedim amına koyayım. Tövbe estağfurullah.
Oğlum buradan <laughs> karşı atlayamam lan denesem mi?
Ya buradan abi bana bütün lootlarını atıp bir karşı atlamayı denesene. Bana çok atlanırmış gibi geliyor ya.
Yusuf benim götüne.
Öldün değil mi? Tamam abi şey intihar et işte, hiçbir loot yok zaten üstünde.
Ölmedim ki oğlum. Aşağı düştüm. Atlanmıyor bu arada.
Abi nasıl yapıyorduk bunu ya? O maçeteli yer nerede?
Altıya git bakayım sen mi?
Götüme sokacağım şimdi maçeteyi.
Bekle ben geleyim öyle sok ya. Merak etme nasıl oluyor.
Kafayı yiyeceğim ya. Şimdi yine bir tane ayı çıkar karşıma, ölürüm zaten. Abi o yukarıda bu arada benim envanterim doluydu ya. Ben senin bütün loot'u alamadım. Dur neyse gideyim alayım. <laughs> Öleceğim sonra.
Beni mi alacaksın?
Ha?
Beni mi almaya geliyorsun?
He, sırtıma koyacağım.
Oğlum ben sek erkeğim lan ben yumruklar adam ayağı öldürürüm oğlum.
Evet. Geldin mi sen? Neredesin?
Abi uçma öğrendim ben şu an uçamıyorum yanına geliyorum. Süpermen benim şeyimdi.
Yo.
Amcamın oğluydu.
Abi <laughs> ben köprüyü açtım.
Nasıl açtın?
Ok attı.
Ya çocuğum. Bekle geliyorum. Oradayım şu an gitme bir yere.
Çok saçma lan. Oğlum harbi çok saçma. Ok attım, köprü açıldı bir anda, saçmalık. Unuttum ben bunu, hatırlamıyordum. Belki var ya o loot toplama şeyini atsak bile açılırdı.
Nereye gittin oğlum sen?
Köprünün oradayım abi. Köprüden karşıya geçtim. Ha, gel hoş geldin. He, senin şimdi loot'un var değil mi bende? Al abi bunu. Bunu al. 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 Başka ne vardı hatırlamıyorum ki. Al. Al. Al bunu da al. Yemek de vereyim al. Yemek de attım al. Ama abi çıkacağız yukarı, heyecan yapma.
Ya amına koyayım bunu müteahhitin ya.
Ananı düştüm. Oo bu ne lan? Düşüp düşüp duruyor.
Abi salakla oynarsan işte olacağı bu olacak ya.
Tamam abi. İyi ben kapatayım, sen oyna bakayım nasıl oynuyorsun.
Kız yazmayı bırakırsan oynayabilirsin kardeşim mesela.
Ne?
Kız yazmayı bırakırsan oynayabilirsin.
Oh, the kids are fighting. Oh, Astrid would have known how to make them stop.
Çocuklar savaşıyormuş abi şu anda. Azim diye bir lavuk gelmiş diyor.
I found her wrench out by the clearing.
Ben demiyorum, o diyor.
I've been calling out on the radio. Please, I just want to talk, sis. Miranda is
Bir not daha
Aa
screaming outside.
var.
hamur bulduk.
Bronz Hammer.
I hope her and Henry make up soon.
Ne yapacağız bunu? Nereye gittin?
Bul amına koyayım.
Ya abi benlik sıkıntı yok. Ben sana info verecektim. Şimdi sol taraftan diğer radyo kulesine gideceğiz. Ama sen öyle yaptıysan kendini kaybedersin. Lan bu ne? Kovanı topladım abi ben.
Hı?
Tabii bir kovan daha topladım şu an. Ne yaptın acaba?
Oğlum topluyor da arılar ısırıyor.
Yo hiç de ısırmadım. Tamam abi şu an full buradayım. Baktım telefonu kapat. Ben geldim diğer radyo kulesine. Sen neredesin?
Ben gezeceğim öyle ya.
İyi gezmeler abi sana. Burada aktifleştirecek hiçbir şey yok muydu? Böyle şalter malter.
Yok,
Baktın mı duvarlara?
yok. Sen yine bak.
Ne?
Yine bak diyorum ben baktım yoktu galiba.
İnşallah değil. Yoksa bir daha düşeceğiz oraya. Evet abi artık o kırıp geçeceğimiz yere, bıçak isteyen yere gitmemiz lazım.
Şimdi ben onu bulayım diye yapayım dizileyim oyun tek başıma da. Ben sattım gittim zaten orada. Ben şöyle bir yerden bakmıştım bir kayanın üstünde. Ben şunu neredesin şu an göremiyorum. Bal yeniyor mu ya? Yenmiyor. Of, büyük ayının oraya geldim ben yanlışlıkla. Bu yemeğe devam. Vallahi ben gidiyorum. İyi ya. Saatlerdir yiyor, bitiremedi. Niye konuşmuyorsun abi?
Hı?
Niye konuşmuyorsun?
Öyle öyle öyle.
Ya dakika bir gol bir ayı geldi ya. Aha gitti. Ay son. Hadi yallah. 24 tane kalmış. Buraya gelmemiştik. Ben şu an farklı bir yere gidiyorum ama. Bu oyun var ya, fall damage hiç gerçekçi değil ya. Kocaman yana düşüyorum, hiçbir şey olmuyor. Bu ne, yine aynı yere geldim ya. Biz nelere gittik abi? 6'ya gittik değil mi?
Hı.
Ayı var orada. Galiba burasıydı ama ya.
Ben geldim bu arada. Bekliyorum, takılıyorum.
Nereye geldin?
Dörde.
Tamam gir abi.
Alan var oğlum elimde.
Ne var?
Alan lazım ya.
Abi nereden gittiğini anlatsaydın keşke bana. Ben de geleydim.
Neredesin sen şimdi?
O hani 6'ya gittik ya.
Hı.
Oradaki tabelanın oradayım. O köprüyü görebiliyorum yani.
Dördü takip et oradan dönüşte.
4'ü takip edeyim.
He.
Ha.
6'yı takip edeceksin 6'yı.
6'ya gösterdiği yere doğru gidiyorum şu an.
Ne var etrafında? Lamaya geçtin mi?
Ne?
Lama var mı?
Lamanın oradayım.
Hani neredesin? Ben seni görmüyorum şu an.
Dur bir dakika, lamanın diğer tarafındayım. Şu an tam lamadayım.
Yanlış yerdesin oğlum sen o zaman. Köprünün sağındaki solda değil mi lama?
Yok abi, benim orada ayı falan da var şu an ya. Ben tam ortadayım. Tam ortada vardı ya tümsek, oradayım.
Tamam. Tamam köprünün oraya gel.
Tam köprünün oraya tam geliyorum.
Bakayım ben şimdi seni göreceğim herhalde. <coughs> Neredesin?
Doğru gidiyorum herhalde. Daha gidiyorum abi, yoldayım. 6 dedi tabelanın oradan gidiyorum şu an. Yine ayı var. Ayı. Ya ne alaka, ben büyük ayının oraya geldim. Dur, büyük ayıyı geçiyorum şu an. Ben şu an geliyorum abi şey.
Görüyor musun?
Köprünün oraya geliyorum.
Hı.
Tarafın. O tabela şurada. Nereye gösteriyor? Altı bu tarafa.
Bir tabela daha.
Abi ben seni gördüm. Yürü devam et. Yukarı çık, rampaya çık.
Nereden gördün lan bunu?
Sen beni görmen imkansız.
<laughs> Anasını gözü.
Düz çık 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 çık. Görmüyorum şu an, neredesin? Ha, çık.
Nereden bakıyorsun sen bana? Ha, gördüm.
Nereden bakıyorsun?
Şuradan bak. Tuttun mu oku?
Yok gel. Soldan devam et. Ay olabilir, dikkat et bak orada.
Ne?
Ay olabilir, dikkat et.
Yerim ayısını. Yemeğim kalmadı. Ayı yerim. Daha iyi yay falan yok mu acaba ya? Buradan nereye?
Şurada şurada gel.
Benim bulduğum bu kadar yukarıda değildik ya. Burada mıydı? Burada bulduk biz onu. Ya bir çıksana önden. Yani hiçbir yere gitmiyor sandım ben.
Bu ne oğlum?
Papa made his mind up a long time ago.
Bu nasıl bir ses ya?
I haven't seen
Hadi abi kapışıyoruz mu? Ananı bacını.
<laughs> Oha. Oğlum bu ne abi ne lan?
Abi biz bu malzemeleri nerede kullanacağız ki ya? Hammer hammer. Mesela bak.
Hamur bulduk oğlum.
Gaz tankı yok işte, nerede kullanacağız?
Yeah, could you be an angel and help me out a bit?
Bu kim lan?
Aa, 35-95.
Ha, bitti mi burası? Bu kadar mıydı yani?
I would have been a goner without
Çatıda da hiçbir şey yok.
Loot var oğlum, nasıl yok? Bu loot var lan.
cuddling.
Tamam da 35 90 iyi, bunu da yaptık. Ama bana şey dedi abi. İlk gittim ya bir tane kuleye.
Hı.
Şalter vardı, indirdim. 3 büyük geri geliyor.
Ben indirdim oğlum onları.
E yaptın mı sen?
Hepsini yaptım oğlum.
Ulan ben de diyorum bitiremeyeceğiz herhalde bu olayı falan. Hadi bak.
Aa çocuk.
Nerede kaldı acaba bizim tekne şimdi? <laughs> Buradan mı izledim bir saat?
Yok oğlum burası orası değil.
Ben sürünerek inerim ya ben. İndim. Ayı var. Ayı gibi.
Yanlış gidiyor.
Sen yanlış gidiyorsun, hayırdır. Sal kanka. Tamam gitti gitti, vurmasana be adam. Gitti ayı saldı bizi ya. İnsafın yok adam. Lan. Bu arada maçete güçlü galiba.
Oğlum ben Ha? Oğlum onları kullanma o.
Bu elindeki sopa var ya güçlü.
Özel silah.
Hmm.
Buradan mı geldi lan?
Yok abi oradan gelmedik, gel gel. Büyük ayıyı göreceğiz şimdi. Nerede şu büyük ayı eleman? Burada mı? Bakayım. Lama burada. Lamanın tam tersindeydi galiba ya bizim şey. Orada mı ayı?
Yok burada yok.
Tam yanlış gidiyoruz abi şu an.
Ben yukarı çıkıp böyle bakacağım ya. Uğraşamam.
Zaten şurası ya.
Burası ne diyor?
Mantarları yiyebiliyoruz mu ya? Ama yiyebiliyoruz.
Evet.
Ya ayı gibi kanka bir sal ya.
Oğlum aslında bunu lootlasamaydık lan. Bunun orayı.
Nereye?
Bunların altına.
Oha! Ayı kafama atladı abi.
Düşme sakın bak. Bayağı uzaklaş.
Abi galiba öleceğim ben. Büyük ayı bu. Neyse dur, baka soktum, öldürüyorum. Büyük ayı değildir inşallah ya. Çok hızlı koşuyor.
Baka soktum şu an ama. Aha öldü tamam. Köprüyü açma mantığı çok garipti ama. Ok attım şimdi.
Oyun kendi garip ya.
Hı. Kanka kafayı yiyeceğim artık, ayı gelmesin bana ya.
Valla ben burada geziyorum.
Vallahi yine bir tane ayı geliyor. Yine takıldı bu da buraya. Okum kırıldı. Kanka bak işine. Sen ne yapıyorsun?
Ben karadan gidiyorum ya. Onları satayım, loot buldum. Bayağı loot buldum.
Bir daha ayı gelirse ölürüm. Artık çıkalım şu odadan. Kodu aldın mı abi sen?
35-85 milyon işte.
Ha gerçi kitapta yazıyordur doğru.
Evet yazıyor. Oğlum bunlar ne lan? Ben şu an loot yapıyorum.
Ben galiba kafayı yedim. Bulamıyorum.
Ben susamışım ya.
Tamam buldum abi ben.
Lan beni almaya gel o zaman.
Tamam. Ortadaki yere gel alacağım.
Bu böyle değil lan, ben suyun oradayım.
Ha. Tamam gidelim. Tekneye bineyim.
Oğlum burada mağara var lan.
Dur bakayım şurada adanın etrafını bir turlarız ya.
Suyum bitti. Suyum bitmesen çok güzel buldum da.
Şimdi. Hmm.
Ama burası bir yere gidiyor.
Ben bir yere çıktım lan şu an.
Öğrendim ama çateyi.
Ölüyorum bu arada Yusuf.
Nasıl ölüyorum?
Vallahi. Aa ben şu an şeydeyim. Yusuf o köprü var ya, köprü.
Hı.
Oradayım çabuk kalk. Köprünün aşağısına düştüğüm yerdeyim. Sağ,
Tam tersi döneceğim o zaman ben. Geliyorum.
sağındayım. Oğlum öldüm ya. Susuzluktan öldüm.
Öldün mü direkt?
Yani susuzluk gitti yani direkt ölüyorum. Yemek açlıktan başladı şu an.
Ha, geldim.
Yerken su getir su.
Bara, abi tekneyle geliyorum zaten suya.
Oğlum ben su değilim ama karadayım.
Abicim ne dedin sen bana? Sudayım dedin ama ya.
Şimdi kara geldim dedim ya sana köprünün olduğu yerdeyim diye.
Neyse o tarafa geleyim atlarım herhalde. Çıkarım bir şekilde. Çok eşya var mı üstünde?
Var dolu.
Ha, geliyorum şu an yani.
Tekne ilk çektiğimiz yere yakın mısın şu an sen?
Nasıl?
Tekne çektiğimiz yere yakın mısın?
Evet.
Ben de yaklaştım gibi bir şey ya. Herhalde.
Abi sende kaç tane seçenek çıkıyor?
İki.
Abi sen şu an ölü müsün?
Yok şu an öyle değilim.
Abi <laughs> sen niye yanlış info verip duruyorsun? Öldüm gel al beni diyorsun. Gel mi geliyorum ben tekneyle.
Bak, ölüyorum oğlum şu an öldüm ama.
Öldüm.
Bak, şu an yarı canım gitti. Hatta çeyrek kaldı.
Tamam geliyorum şeye doğru. Tekneyi getiriyorum yani ilk kere. Ben tekneyle adayı komple dönecektim. Sudayım dedim çünkü.
Ölüyorum. Bir yemek yedim. Evet susuzluğum var şu an. Yemek yesem de bir şey değişmeyecek.
Neresi burası bilmiyorum ki şu an ya. Kaç noktasında kaldım. Düştüm. Ananı avradını sikeyim.
Sen de şimdi öldün ya, kaç tane seçenek çıkıyor ekranda?
World save yazıyor.
Tamam dur bakayım, ben save alsam şu an buraya gelebilirsin ha.
Main menü.
Muhtemelen.
Surrender and Respond.
Dur, ben bir save aldım. İstiyorsan dene.
Aldın mı şu an?
Aha.
Aa, olmuyor. Yeşil yazıyor sadece.
Ha. Tamam dur. Tam neredesin?
Köprü var ya. Biraz sandım sana.
Hı.
Sol tarafın köprüye dayanacak.
Tam adamın ortalarında mısın?
Tabii dinle beni, oraya gelsen anlatacağım sonra ben sana. Şu an adam neresini bilmiyorum. Köprüden yola çıktım ben. Oğlum yazsam gözükmez mi acaba ismim ya?
Hı, bir şey gözükmüyor abi. Geliyorum. Bir yemek almam lazım. İşte yemek.
Neyse arkadaşlar, Yusuf beni bulana kadar ben buradayım. Yusuf'la devam ederiz. Görüşürüz, Allah'a emanet olun. Bay bay.